Özür dilemek ne anlama geliyor? Özür dilemekten neden kaçınıyoruz? Özür dilerken neler yapmalıyız? Bugün biraz onlardan bahsedeceğiz. Özür dilemek hatamı kabul ediyorum demektir. Seni üzmek istemedim, böyle yapmak istemedim demektir. Özür dilemek bir erdemdir. Ama bu bize zor gelecek oluyor ki sürekli bir hatamız olduğunda onu kabul etmeme, inkar etme, sürekli üstünü örtme veya onu örtbas etme eğilimi içinde oluyoruz. Ama bu kesinlikle doğru bir yaklaşım değil. Ortada bir hata varsa bunu kabul etmek, daha önce de söylediğim gibi bir erdemdir. Hatamızı kabul etmek, özür dilemek, bunun bilincinde olmak ve bunu karşı tarafa aktarmak insan olmanın gereğidir. Hayatımızı kolaylaştırmak için özür dilemeyi öğrenmek gerekiyor. Çünkü hiçbirimiz kusursuz değiliz. Elbette hatalar yapıyoruz. Kimse mükemmel değil ve özür dilemek bir olgunluktur. Bu olgunluğun ilk adımı da bunun bilincinde olup karşı taraftan bu özrü dilemektir. Toplum olarak da özür dilemeyi çok bilmiyoruz aslında. Bu ta çocukluk yıllarımıza dayanıyor. Ee, çocukken hatırlarsınız sürekli okulda öğretmenimiz, evde anne babamız bir cezalandırma sistemi kullanıyorlar. Hatta bu eskilerde daha çok vardı sanırım. İşte okulda bir şey olduğunda tek ayak üstünde durma ya da evde çocuğundan sürekli bir şeyleri yasaklama, bir şeyle cezalandırma. Bu çocuklar, çocuklukta gelen bir durumla hatalarını kabul etmemeyi, işte onu inkar etmeye teşvik eden bir yaklaşım aslında. Bu çocuklar bu durumdan dolayı sürekli bir savunma mekanizmaları geliştiriyorlar ve o hatayı örtbas etme eğilimi içine giriyorlar. Bu da e, yetişkinlikte de karşımıza çıkıyor. Sürekli bir savunma mekanizması geliştiriyoruz ve hatalara karşı kabullenmek yerine bir çatışma halinde, bir inkar, bir e, savunma mekanizması geliştirme halinde oluyoruz. Bu bundan kaynaklanıyor aslında. Özür dilemek bir eksiklik veya bir kusur değil. İnsanın kendisine öz saygısı için gerekiyor en başta. Tamam, karşımızdakini e, iyi hissettirmek ve ona hatamızı kabul ettirmek bir yana, ama önce kendimize duyduğumuz saygıdan, sonra da karşımızdakine duyduğumuz saygıdan gerekiyor. Bunu bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. İletişimimiz için, insanlarla iletişimimiz, daha sağlıklı ilişkiler kurabilmemiz için oldukça önemli. Bunu yok saymayın. Yalnızca özür dilemek de tek başına bir anlam ifade etmiyor tabii ki. Bunun gereğini yap, yapmak gerekiyor. Yani sadece özür dilemek Ve onun gerektirdiği davranışları sergilememek ya da aynı hatayı tekrarlamanın kimseye bir faydası yok. Bazı insanlar görüyorum, yani o kadar özür dilemeyi basit hale indirgemişler ki sürekli her şeye çok kolayca özür dilerim, özür dilerim e, diyebiliyorlar. Ama beraberinde o özrü destekleyecek bir davranış geliştirmiyorlar, göstermiyorlar. Sadece laf olsun diye o anlık durumu kurtarmak için bazen özür dileniyor. Bu çok yanlış. Yani bunu yapmayın. Sırf laf olsun diye, o anı kurtaracaksınız diye bu özür, yani öyle bir özür dilemeyin. Demin de dedik, insanın kendine öz saygısı da önemli burada. Bir özür diliyorsanız onun gerekliliklerini yerine getirebileceğinize inanıyorsanız dileyin. O davranışı, o tutumu değiştirebiliyorsanız, bileceksen, değiştirebilecekseniz dileyin. Ancak böyle size de karşınızdakine de faydalı olur. Yoksa diğer türlü sadece kendinizi kandırmış olursunuz. Başka da hiçbir işe yaramaz. Bir taraftan şunu da söylememiz gerekir. Her özür cümlesinin işe yaramayacağını aklımızdan çıkarmamalıyız. Her özür affedilmez. Yani siz özrünüzü dileyin, bırakın karşı taraf ne karar verecekse onun kararı olsun ve ona saygı duyun. Her koşulda özür dilemeyi bilmemiz şart. Peki nasıl özür dileyeceğiz? Özür dilerken neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Onlardan da bahsedeyim. Özür dilerken öncelikle ön yargılarımızı bir kenara bırakacağız. Ne der, ne yapar, nasıl tepki verir, ya şöyle olursa ya böyle olursa gibi vesveseleri kafamızdan çıkaracağız. Özür dilerken karşımızdakiyle muhakkak göz teması kurup kesin ve net ifadelerle kendimizi ifade edeceğiz. Alçak gönüllü olacağız ve egomuza yenik düşmeyeceğiz. Bu çok önemli. Cesur ve özgüvenli olduğunuzu kendinize gösterin ve özür dilemek için bir adım atın. Özür dilemekten asla gocunmayın. Peki siz en son kimden ve ne için özür dilediniz? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hepsine tek tek cevap veriyor olacağım. Eğer biraz olsun faydalı olabildiysem videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.